Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geri döndüm. Yani ne kadar geri döndüm daha tam emin değilim ama döndüm. Yani video yapacağım sizler için. Bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Bu videomda da başlangıcı yapacağımı düşünüyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi, her şey yolunda mı? Vallahi ben de iyiyim. Çok şükür yaramaz durum yok. Oyunu bıraktık işte bayağı bir zaman. Oynamadık. Ama şimdi geldim tekrardan. Şimdi oyuna girdim. Görev yapıyorum. Ne bileyim bir şeyler yapıyorum. Sizler için ne çıkartabilirim onlara bakıyorum. Oyunda bir değişiklik aslında yok. Her şey aynı aslında. Tam olarak. Bakalım neler eksilmiş neler fazlamış. Hızlı akımlarda solo bosslarda da hızlı akım yapmışlar. Güzel bence. O benim hoşuma gitti. Diğer taraftan ne var başka, gidelim şöyle bir. Hem bir yandan görevlerimi yapacağım. Bir de bir yandan genel bir anlatım olarak bir video düşündüm bu video için. Tamamını baştan anlatıp sizlere paylaşmayı düşünüyorum. Hem bakalım takipçilerimiz var mı? Hala videolarımız izleniyor mu? Hem de en azından görmüş oluruz. Şöyle dünya bosslarından en son ne kesiyorduk? Bemhampton varmış. Bunları kesemiyorduk zaten biz. Şöyle şuna girelim. Bunu kese dursun. Biz de bir yandan videomuzu paylaşalım arkadaşlar. Dur, önce başlayalım. Kesebiliyor muymuşuz bunu? Ha, iyi kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar genel bir anlatım olarak videoya başlatmak istedim. O yüzden şöyle sağ taraftan başlayalım. Sırayla. Bakalım burada neyimiz varmış. Şunu yükseltelim. Gelmiş, o yükselmiş. İkinci ruh. Geç. En son videolarda oymalardan bahsediyorlardı. Yani size direkt oymalara gireyim ben. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Oymalarda önemli olan mesela şurada şöyle gördüğünüz gibi yıldızı 4 olmuş. Bunların kademeleri yükseltmeniz lazım. Ben de oyunun başındayken hep böyle morlarla turuncularla oynuyordum ama zamanla oynuyor oynuyor ve sandık ve taş aça aça bana kırmızıları veriyor. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Görevlere giriyorsunuz. Görevlerden aldığınız ekipmanlarla bunları yükseltiyorsunuz. Bu ortadaki ölümcül darbe oranı da şuradan çıkarttım bunu kasadan. Şu şekil. Buradan aça aça çıktı ve aynı zamanda 2000 puana sahipseniz 2000 puanda size hem ölümcül darbe oranı hem de kaçma oranı alma hakkı sunuyor. Puan nasıl alıyorsunuz? Her sandık açtığınızda size 50 puan veriyor. Puanları biriktire biriktire ortadaki o yuvarlak taşı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede ha benimkinde çok iyi değil ama çok da kötü değilim yani. Ben oyunu bıraktığımda gayet idealdim ve sıralamada 20.ydim. Şimdi sıralamaya girmek hayal zaten. Birazdan size sıralamayı da göstereceğim.
Adamlar hayvan gibi puan kasmış arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Hatta hemen direkt açayım. Yani şuna bak ya. 3.3 milyon. Yani böyle bir şey yok. Geldim gördüm. DBS'yi satmışlar veya oynamaya devam eden adam bayağı para harcamış. Yani ciddi itemler. Tabii bir şey diyemem. Benim oyuna bakış açım hobi olduğu için, yani ben keyfi olarak oynadığım için pek fazla bunlara takılmıyorum. Kutsal oymalar biliyorsunuz bu zindanda ilerlemeli oynadığımız o bölümden çıkartıyorsunuz. Ben tabii hızlı akım yaptığım için pek fazla uğraşmıyorum. Şöyle parçalayalım ve parçalarına ayıralım fazlalıkları ki item yükselteceğiz şimdi. Dedim ya bayağıdır oynamıyordum. Ama oyunu unutmamışım. Oyuna hala hakimim. Düşünün yani sizlere video çıkartacak kadar hakimim yani arkadaşlar. Burada da dediğim şekilde aslında ben burada çok iyi değilim. Sıkıntım benim burada. Diğer arkadaşlarım burada daha iyi. Çünkü aktivitelere çok fazla katılamadım son zamanlar. Oradan veriyordu buranın taşlarını. Ne yazık ki unuttuğumuz için öyle kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu boss'umuzu bir keselim. Kaç kalmış? Yani daha 261 kalsın. Şöyle gelelim arkadaşlar. Ha, size şundan bahsetmek istiyorum. Şöyle gelin bir. Genel olarak bir şey anlatmak istediğim için genel olarak izleyen arkadaşların faydası olsun. Şimdi bakın benim gördüğünüz kademe 10 kutsal ejderha itemlarım kademe 10'da sıradan. Çünkü henüz bunları yapabilmem için mesela burada 40 tane mükemmel taş eksik. Burada 18 tane eksik. Burada yine 40 tane eksik. Burada yine 50 tane eksik. Yani bunları yapmanız lazım. Oyuna girdiğinizde kullandığınız itemler ilk etapta sıradan olmak zorunda. Sıradan yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü her bir sıradan yaptığınızda size nereden baksan 1 MSG veriyor. Bu da ciddi bir KD anlamına geliyor. Şimdi ben tekrardan tabi lanet topraklara girip bunları kasacağım. Her gün lanet topraklara girin. Oradaki yaratıkları kesin. Kestikçe size bu verdiği itemlerden direkt yükseltirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde şöyle devam edelim. Başka ne gösterebilirim? Bu gördüğünüz cevherler arkadaşlar. Cevherler oyunun kalbidir. Niye kalbidir? Çünkü her iteminize cevher ekliyorsunuz. Mesela kademe 10 taktığım için ben kademe 11'de açılabilecek olan cevheri açamıyorum. Aslında bunları kademe 11 yapmam lazım. Bu seviyede olmam lazım da oyunu bıraktığım için en son oyunda kademe 10 yüksek olduğu için kademe 10'da kaldık.
Gene yapacağım zaten, merak etmeyin, tekrardan toparlayacağım. Çünkü bayağı item satılmış, elmaslarım falan yükselmiş. Bunların hepsini ayarlayacağım arkadaşlar. En son çünkü kademe 11 kutsal ejderha silahı yapmıştım. Öyle de kalmış. Ama ayarı vereceğiz. Merak etmeyin. Geldik, buradayız. Kasacağız. Evet, şuradan en son oynadığımızda şunu çıkartmıştık. Solo boss'tan. Satalım gitsin. Bizim için ne kadar çok elmas olursa o kadar çok iyi arkadaşlar. Bir de ben şu anda oyunu tamamen geri parçalamak için, yani tekrardan tamamen iyi bir durumda bir şeyler kasabilmek için şu elmasları 3'e 5'e katlayı bekliyorum. Onu da yaptıktan sonra gelen çark ödülünde basacağım elmaslarımı. Veya alınabilecek bir şey varsa onları alacağım. Çünkü 4500 elmasım var. 4500 elmasla ne alabilirim? En azından değerlendireyim. En son çünkü bayağı item satılmış. Bunları değerlendirmek lazım. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar geliştir butonunda ben 20. seviyenin üzerine çıktığım için mesela oyun başlarında mavi olan taş, yani şu taşlarla yükseltiyorsunuz. Daha sonra bu taşların basamadığını sentezleyip bu taşlarla yükseltiyorsunuz. Bunların da basamadığını bunu verip sentezleyip sarı taşlarla yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, ben kademe 20'yi geçtiğim için elbiselerimde, silahlarımda ve takılarımda ben onu ona sentezleyip onu ona sentezleyip basıyorum. Düşünün ne kadar zor. Sizin de bilginiz olsun. Cevherleri anlatmıştık. Cevherler oyun kalbidir. Kasmaya devam edin mutlaka. Eksik bırakmayın. Evet, burası normalde kırmızı bir taş lazım. Nerede o? Bende 6 tane var. Şöyle yapalım. Silahımızı basalım. Önemli olan silah. 2 tane basabilirsek bizim için kâr. Bir tane bassak da iyi. Bir deneyelim. Arttırılamadı. Demek ki gücü yetmedi. İptal diyelim. Buna bakalım. Bunda da yok. Bu kademe 12. Var mı burada kademe 14'e geçebilecek olan? Bunu deneyelim. Bu da olmadı. İşte şans meselesi arkadaşlar. Şöyle yapacağız şimdi. Bunların içerisinde kademe 12 var. Şunu bir kademe 13'e geçirelim. 668 tane taşımız var zaten. Şöyle kapatalım. Tam istemiyorum. Ha. Şöyle iteleyelim arkadaşlar. Belki kademe 13'e geçirebiliriz. Zaten kademe 12 idi. Taşımız fazla olduğu için basabiliriz yani aynı zamanda. 12 oldu. Patladı. 11 11 12 10 düştü geri. Yani en son kötü ihtimal 10, 12'de bırakırız. Hızlı hasat, hızlı hasat, hızlı hasat. Evet, gelenleri açarım dünya boss'undan.
En son bunları hep yapıyordum işte. İki yıldızlı o kanatları manatları alabilmek için uğraşıyorduk. İşte oyunu bırakmasaydık belki şimdiye almıştık. Yok biz bunu kesmeyeceğiz. Bu kestiğimizden değil. Bizim biriktirdiğimiz. Neyse dur biz şu item'ımızı bir basalım da. Hah, burada. Devam. En son dediğim gibi 12'de bırakırız ama bence 13 yaparız diye düşünüyorum. Ay olmadı, 12'de patladı gene. Devam. 11. Devam. 11. Hadi oğlum. Aa, yok bu sefer 12'de bırakacağım çünkü olmadı. Taşları denedik ama yapamadık. Buradakiler evet bakın yeniden işle bölümü çok önemli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu seviyeye geldiğiniz zaman şurada mor yazılar var. Aslında bunlar en başta sarı, beyaz aslında. Daha sonra mavi, maviden sonra kırmızı, turuncu, sarıya dönüyor. Burada önce moru yakalamanız lazım. Nasıl yakalayacaksınız? Mesela taşınız var. Mesela şurada bunları kilitlediğiniz zaman bastığınızda mor atak bonusunu yükseltebiliyorsunuz. Ben belli bir güce getirdiğim için basmıyorum. Ha bak mesela burada bir tane beyaz var. Şunu göstereyim size. Bunu mavi veya mor yapmaya çalışacağız. Ve beyazda kaldı ama gene de bize SG puanı verdi. Kilitliyorsunuz basacağınız şeyi bu şekilde. Kilitledikten sonra buradan bu beyaz yazıyı önce mavi, sonra mor, sonra turuncu, sonra kırmızı diye geçirmeye çalışıyorsunuz. Mor veya turuncuyu yakalarsanız iyi. Kırmızıyı yakalamanız için bu taşa ihtiyacınız var. Bunu kapatalım bir. Şu kırmızı taşlara ihtiyacınız var. Bunlarla bastığınızda kırmızı oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Set taşları zaten demin anlattığım gibi sıradan ve mükemmel ve efsanevi butonu. Ejderha aksesuarları da aynı şekil. Bunları sıradan yapmanız lazım. Ben bayağı geri kalmışım. Bunları hep yükseltmem lazım arkadaşlar. Şu yükseltmeyi de devam edelim. Buradan da en son rütbe kasıyorduk. Sıralama çok kötü ya. Yani gerçekten. Şunu bir kapatalım. Bu yaratık kesmeye gidelim en azından. Birkaç bir şeylerimiz olsun. Tekrardan yapmaya devam edelim. Ufak ufak. İblisinin de yok. Büyülü yaratığa geçelim. Şunlara bak. Hiç giden kesen eden yok. Kademe 11, kademe 12. Gidelim şuradan bir kademe 12 kesek en azından.
İtemler mitemler çıkmaya ve devam etsin. Kimse yok ki artık, rahat oluyor. Yani daha doğrusu herkes var da şu an benim girdiğim saat bayağı erken bir saat. İşe gideceğim bugün cuma. Gitmeden önce burada oynayıp sizlere birkaç video çıkartmak istedim. Ha, bunu niye yaptığımı söyleyeyim. Hop dur şurada dur. Sandığı alalım. Dediğim gibi videolarımı izlemeye devam ediyorsunuz. Abone sayım düşmüyor. Demek ki bir talep var. Bir beklenti var. Bunlar da benim için önemli arkadaşlar. Şimdi siz izliyorsanız benim de size video çıkartmam lazım. İcap edeni o yani. Şu günlük görevlerimizi alalım. SG SG'dir arkadaşlar. Ne kasarsak o kar. Nasıl olsa elmasımız var. Yakut yapabiliriz. Günlük SG kasabiliriz. Biliyorsunuz yakut yoksa oyunda SG kasmanız biraz zor oluyor. İster istemez. Şöyle devam. Şunu alalım. Şunu alalım. Diğer ödüllere girelim. Diğer ödüller de şu dünkü girmediğimiz. Ah, şunu alalım. Önemli. Dünkü girmediğimiz, evet burada. Bunu da aldık. Başka neyimiz var? Ver abi, bunu da ver. Tamam. Ne kesiyorduk? Ne kesmeye gidiyorduk en son biz? Kademe 12'den Lilith. Lilith'e devam. Şöyle açalım arkadaşlar. Yarın bir gün VIP'in süresini uzatmamız lazım. Günü 20 gün kadar kalmış. Meleğimiz bitmiş. Meleğimizi alalım. Tekrardan aktif edelim. Çantamız dolmuş. Şöyle satalım gitsin. Şeytan vardı. O küçük şeytanı almayacağım. Ona gerek yok. Geç o dropları topluyordu. İyi oluyordu. Alsam mı almasam mı? Neyse bakarız duruma göre. Şu an için lazım değil. Kadem 15 elbiseler çıkartmışız. Şöyle senteze gelelim. Ekipman da yetmiyor. Çuku. Şöyle gel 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 gel. Üstümüzde yer kalmamış. Ha, bu çıkanlar şeyler. Kutsal oymalardaki yükseltme taşları arkadaşlar. Kutsal oymalarda aslında o yükseltme taşları kasabilmeniz için oh, kaç tane verdi lan? Cevherler. Güzel. Güzel. Şu fazlalıkları at gitsin gene. Çer çöp. Çöp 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 çöp.
Güzel. Uyanışta ne durumdayız? 2 tane kalmış. Bunları hallederiz. Ondan sonra zaten boss keseceğiz. Ondan sonra da uyanacağız. Bakın demin görevlerden, yani yapılmış görevlere girmediğim için günlük etkinliklerden yakut vererek aldım. Hemen aldığım taştan yükseltiyorum arkadaşlar. Bunu nereden yapıyorsunuz size söyleyeyim ben. Şimdi bu bir ölsün. 86 gücü kalmış. Böyle aşama aşama çıktığınız bir yer var. İsimlerini unuttuğum için girmem lazım. Şöyle az kaldı arkadaşlar. Bu bitsin. Zaten videoda çok uzun bir şekilde yapıp sizi sıkmayacağım. Küçük anlatımlarla girmek istedim. En azından bu videoyla kaç takipçim var, kaç kişi videomu izliyor bir göreyim. Ona göre ikinciyi yapayım mı? Zaten yorumlara bunu bırakacağım. İkinci video istiyorsanız altına yazın. İstediğiniz videoları altına yazın. Çünkü YouTube'da Dragon Storm Fantasy şu an aktif değil. Görüyorum. Hep eski videolar dönüp dönüp başa geliyor. Oyunu oynayanlar aktif mi? Kaç kişi oynuyor? Bunu da görmek istiyorum. Eğer görürsem talebin olduğunu, abone sayımın pek bir önemi yok. Önemli olan sizlere faydalı videolar çıkartabilmek. Bunları ön plana çıkartabilmek. Hadi oğlum öl ya. Öldü. Topla hemen dropları. Devam devam devam. Şeytanımız olmadığı için tek tek bunları toplamak zorunda kalıyoruz. İşe yarayan bir şey çıktı mı çıkmadı mı onu da bilmiyoruz zaten. Şunlar kırmızıyken mi işe yarardı acaba? Dur bakalım şimdi anlaşılır. Adalet göğüslüğü. Neymiş onlar? Neptünler burada. Parçalarını ayır. Neptünlerimiz de iyi daha en son. Yani bakmayın böyle kötü olduğuna. En son iyiydik yani. Ha, iki yıldızı atmayacaktık. Bak onu unutmuşuz. <laughs> Neyse. Önemli değil ya. Şimdi şuradan bir çıkalım. Size oymaların taşını nereden kasacağınızı göstereyim. Hatta benim de seviyem yetiyorsa girmişken keseyim de en azından hiç yoktansa yükselsin. Evet. Elif. Oo, ney bunlar? Kademe 14. Girelim. Ekip oluştur. Şuradan parasıyla değil mi arkadaşlar? Gel kardeşim. Yap giriş. Elflere girelim. Biliyorsunuz bu elflere girdiğiniz zaman hangi kademe en yükseğe açıldıysa onun itemlarını veriyor. Bunlar da günlük önemli şeyler. Şöyle TP zinciri de basalım. Hızlı hızlı keser zaten bu şimdi bunu. Ya da çok hızlı kesmez mi ne bileyim, bakacağız bakalım. En son bayağıdır girmiyordum ben. Keser keser, hızlı hızlı keser.
Son 3 tane kaldı. Zaten buraya girerken takım arkadaşı aramanıza gerek yok. Oyuna girdiğiniz zaman takımı kurup oradan altınla loncanızdan herhangi birisi varsa çağırın. Beraber hızlı hızlı yapın arkadaşlar. Evet. Levelimiz yüksek olduğu için, yani her gün AFK moddan leveli kastığı için buna girmeye hak kazanmışız ama SG'miz bunun için düşük olduğu için biraz zor kesiyoruz. Bunu anlamış olduk şu anda. Çünkü 273 MSG demek ki bunlar için az. Hemen hemen şurada bir 350-400 SG olmam lazımdı. Ama dediğim gibi oyuna girmediğimiz için tabii hep bunlardan geride kalıyoruz ister istemez. Ama halledeceğiz. Merak etmeyin. Bunların hepsinin zamanı var. Belli bir süreç sonra hepsini halledeceğiz Allah'ın izniyle. Dediğim gibi siz takipçilerimin bunu hala izliyor olmanız lazım. Destek veriyor olmanız lazım. Ve ben de bunları çıkartmaya devam ediyor olmam lazım. Şöyle bakalım. Kanatlarda bir şeyimiz yok. Büyülü de şöyle bir şey almışız. Onu da basalım gitsin. Aslında en son şuradan teçhizatlar vardı. Sentezleyelim. Sentezlemeyelim. 1, 2, 3, 4, 5 sentezle. Fark etmez. İtele gitsin. 4 tane oldu. Aa, keşke pantol bassaydık. Bunlardan birini ben nasıl çıkartacağım şimdi? Neyse. Evet, gelenlere bakalım arkadaşlar. Teçhizatlar önemli abi, bilginiz olsun. Onu da bir sonraki videomda anlatırım sizlere. Faydalı yani oyun için. Teçhizatlarınızı iyi tutmanız lazım. Hatta ben size hazır oraya girmişken göstereyim teçhizatları. Nerede? Evet, Kutsal Ejderha. Evet, bizim SG'miz yetiyor. Şu an buna meydan okursak buradan kasa kasa Kutsal Ejderha oyma taşlarını toplar ve oradan da bir seviye atlarız. Bunu bir sonraki videoda sizlere gösteririm arkadaşlar. Nerede o arkadaş? Şimdi birinci teçhizat. Şöyle gelelim. Kanat teçhizatı biliyorsunuz önce maviler, mavilerden morlara, morlardan turunculara, daha sonra kırmızılara. Bunlar da kolay olmuyor tabi. Şöyle şuradan sentez yapalım. Sağdakine düşük olanına basalım. Taşımız da var. Sentezlenemedi. Sentezlenemedi. Oha. Bu kadar zor mu ya? Bir daha basalım aynısından. İtele gitsin arkadaşlar. Sentezlendi. Güzel. Şimdi bunlardan birini atarız. Şu aşağıdakilerden birini basarız. Şu an için değil. Bineklerin yeteneklerine yok. Bineklerin teçhizatına gelelim.
Turuncu lazım bize 5 tane. O yüzden şimdilik bunlar birikmeye devam etsin. Lazım değil arkadaşlar. Şu gelen Matrix taşlarımızı basalım gitsin. Buradan bir şeyler yakalamak çok zor ya gerçekten. Bilginiz olsun. Ben de bu zamana kadar bu çevirdiklerim içerisinden hiçbir şey yakalayamadım biliyor musunuz? Hepsi tırt. Oyun vermiyor yani. Çünkü mesela elmas da çevirmemiz gerekiyordu. O kademelerden ödülleri alabilmemiz için. Hep basıyorduk. Mesela bunun videolarını da yaptım. Sadece puan kasaraktan bir şeyler alabildik. Onun haricinde buradan ne bir yüzük, ne bir kanatı, ne bileyim ne bir binek. Hiçbir şey gelmedi. Gelmiyor da yani. Boşuna yüreğinizi tüketmeyin. Böyle geldiğinde açın, puanınızı kasın. Gelen puanlardan içeriden depodan bir şeyler alın. En azından işinize yarar. O kadar açtık, hepsi boş. Çöp. Yani 8 değil 80 tane de açsanız gelmiyor yani. Çok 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 zor. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde alalım. Şöyle gelelim görevlerden. Kara büyü zindanına gir. Bunlara girdik zaten. Arenada meydan oku. Hızlı akım. Hop. Ah, burada. Unutmuşuz ya. Nereden şey yapacağımızı. Ama parayla meydan okumayı oyunu elmasa mı çevirmişler? Anlamadım ki arkadaş ya. Neye tıklasam elmas istiyor benden. Var ya kutumuz. Tamam. Binek zindanı, binek zindanı. Arenaya girdik. Çiftlerin imtihanını yapacağız. Boss'a hücuma katılacağız. Bilgi yarışması, etkin refakat yapacağız. Tamam. Burada işimiz kalmadı. Şunları açalım. Şuradan bir devam edelim. Level alma modunda neyiz? Daha var. Şuradan 3 tane uyanışımız kaldı. Bunu levelden verelim. Devam. Son 2 tane kaldı. Ondan sonra uyanışımızı açacağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Şurada neyimiz var? Tıklayalım. Çok da unutmamışız oyunu. Zaten oyunu sade bir oyun olduğu için böyle fazla unutulabilecek bir oyun değil arkadaşlar. Yeni gelen etkinlikler var mı? Yok. Bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Taleplerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.